Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allahu Teala günümüzü hayırlara vesile eylesin. Bugün Cuma günü. Allah nasip ederse Kurban Bayramı yaklaştı. Allah inşallah hayırlısıyla ulaşmayı, o şuurda kurbanımızı idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Kısa bir zaman önce kısa bir seyahat yaptım kardeşler. Memlekete gittim, işte çeşitli illere gittim. Hem sıla-i rahim yapmış olduk, hem dostların gönlünü almış olduk. Şimdi insanların genelde yazın memleketlerine gittiği bir zaman olduğu için üç beş kelam öyle konuşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, memleketlerinize gittiğinizde en önemli dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi zamanınızı güzel kullanın. Yani kahvehanelerde, kıyıda, köşede zaman öldürmeyin kardeşler. Kesinlikle program dahilinde gününüzü geçirin. Sabahleyin kalktınız, illa da Müslüman camileri doldurur. Selahaddin Eyyubi Cuma hutbesi irad ederken bir genç kalkmış ayağa. Demiş ki ibadetten, infaktan, şundan bundan konuşuyorsun. Cihattan konuş, cihattan Kudüs'ü kurtaralım. Cevap vermemiş. Sabah namazından sonra dönmüş cemaate doğru Selahaddin Eyyubi. Dün bir delikanlı Cuma'da bir şeyler konu sormuştu. Kimdi o? Bakmışlar ki yoktur. Camiler sabah namazlarında Cuma namazı gibi dolmayınca Kudüs'ün fethini beklemeyin demiş. Tam yedi yıl çalışmış. Camileri kardeşler doldurmuş Cuma namazı gibi. Şimdi Allah bize fethi nasip eder demiş. Kardeşler, kesinlikle camileri doldurun sabahları. Ondan sonra akraba ziyaretlerine gidin. Kaç yıldan beri memleketine gidiyorsun? Ama yıllardır abinle konuşmuyorsun, kardeşinle konuşmuyorsun, ablanla konuşmuyorsun, amcanla, dayınla, akrabalarınızdan, hasta olanlardan haberin yoktur. Allah aşkına şöyle bir düşün. Ne zamandan beri kardeşinle bir araya gelmiyorsun? Kardeşlerinin oğulları, torunları senin yanına gelse kaç tanesini tanımadığını göreceksin.
Niçin böyle olsun ki? Sıla-i Rahim'in aslını kaybederek, dağları taşları gezerek sıla-i rahim yapmayalım kardeşler. Biz dağları da gezeriz. Çocukluğumuzdaki hayvan güttüğümüz yerleri, türkü söylediğimiz yerleri, ne bileyim tarla suladığımız yerleri görünce hoşumuza gider. Mezarlara gideriz. Elbette ki oradaki insanlara dua ederiz, onları hatırlarız, onların güzelliklerini anlatırız. Ama asıl olan ilçemizde, ilimizde, köyümüzde hasta kim var? Yoksul kim var? Yakın köylerde kim var? Gidin kardeşler. İnanın kısa bir zaman içerisinde Allah nasip etti. Hem akrabalarımızdan yaşlılarını, hem hastalarını, hem efendim yakın çevrelerdeki alimleri, babası annesi vefat eden insanlara taziyeye gittik. Yani yakın köylerimizde hepsini tek tek saysam bu <laughs> videoya sığmaz. Birçok insanı ziyaret ettik. Geldik eski çalıştığımız yerlere, Rize'ye gittik, Trabzon'a gittik, Fatsa'ya gittik vesaire. Kardeşler her birisinde niyetiniz halis olunca Allah zamana da bereket veriyor kardeşlerim. Hayat geçiyor kardeşler. Çok ilginç bir şeyle bu videoyu bitirmek istiyorum. Rize'de İlyas Serdar diye bilinen, Hafız İlyas Serdar diye bilinen çok değerli bir alim var. Kur'an-ı Kerim'i sayfalarını alttan yukarı okuyacak kadar güçlü bir hafız, evlatlarını hafız yetiştirmiş, sürgün olmuş, çile çekmiş vesaire vesaire on iki Eylül'lerde. Dedi ki, bizim dedi bir büyüğümüz vardı. Derdi ki, duvarı yıkılıyormuş evinin duvarı. Bir gün duvara demiş ki, ya duvar, yıkılacağın zaman bana haber ver. Sen yıkıldıktan sonra seni yapmak zor oluyor. Sen bana haber ver de yıkılmadan ben sana destek vereyim, yapayım demiş. Tabi bu hikaye, fıkra gibi bir şey. Bir gün duvarın üstünden bir taş düşmüş. Hmm, bu hemen taşı almış tekrar o zamanki imkanlarla, çimentoyla, çamurla neyse yerine koymuş. Aradan bir zaman geçmiş, duvarın suvalı, sıvaları dökülmeye başlamış. Onları şey yapmış. Başka bir zaman duvar çatlamış falan derken neresi kırılıyorsa orasını tamir etmiş. Bir günde kalkmış ki duvar yerle bir olmuş. E duvar, hani biz seninle anlaşmıştık. Ne yaptın sen şimdi? Tabi duvar demiş ki, saçım üstten efendim taşım döküldüğünde aslında o senin saçlarındı. Saçların ağardı. Bak sıvalar dökülüyor diye cildin değişti. Bak belin büküldü. Geldiğin yere toprağa doğru bakıyorsun.
Sen de ey insanoğlu, saçlarına bak, dişlerine bak, kırışmış derilerine bak, titreyen ellerine bak. Senin yanında olan büyüklerinin ellerine bak. Buruşmuş, iş yapmaz, kalem tutmaz. Kaşığı kaşığı tutamayacak insanları göreceksin. Ne yap? Tedbir al kardeşim. Duvar gibi yıkılmadan, boylu boslu milletin önüne uzanmadan, anandan doğduğun gibi çırılçıplak gideceğin kabri unutma kardeşim. Ezanlar okunurken nasıl bir imanın var ki seni ayağa kaldırmıyor? Komutan gel deyince koştun. Müşteri gel deyince koştun. Birisi bir telefon ettiği zaman illa onu memnun etmek için alo dedin. Eğer sen birisini aradıysan cevap vermeyince dedin ki bu muhakkak beni arar dedin. Günde beş kere aradın, bunun telefonu evdedir dedin. Evine gitti aramadı, bu benimle dostluğu kesmiş gibi düşünürsün. Günde beş kez seni huzuruna çağıran Allah'a nasıl cevap vermez Müslüman? Müslüman tatilini dengeli geçir. Gününü zamanını dengeli geçir kardeşim. Ölüm var, ihtiyarlık var, elde giden, elde olan her şeyin bir gün gideceği gün var kardeşim. Şöyle bir gözden geçir. İlçedeysen, ildeysen, köydeysen. elli sene önceki zenginlerden var mı sizin ilçenizde kimse? Hani zenginlik insanlara bir şey katıyorsa niye gitti kardeşim? Hani şu makama gelmişlerdi ya, o makamlarda olan var mı? Yok kardeşim, yok. Makam da, şöhret de, para da hepsi kısıtlıdır kardeşlerim. Ve bir gün Allah soracak kuluna. Kâle kem lebistüm fil ardı adede sinin. Ne kadar kaldın dünyada? Kâlu yevmen ev ba'de yevmin fes'elil âddin. Ya Rabbi sayanlara sor, bir gün veya bir günden az olur mu ya? elli yıl yaşadın, altmış yıl yaşadın, doksan dakika maç izledin, dizi izledin, her şeyi öne koydun, namazı arkaya attın. İşim var dedin, namazı kazaya bıraktın. İşim var dedin, ikindiyi akşama yakın kıldın. İşi ot yolcuyum dedin, bahaneler uydurdun, düğüne gittin, efendim komşuya gittin, hele şimdi düğün zamanı. Milleti memnun etmek için şatafatlı yemekler, aman ya Rabbi, büyük büyük düğün salonları, neler neler yaptın sen ama Rabbini unuttun. Sen Rabbini unutsan da Rabbin seni unutmadı. Dünya ne kadar ne tarafa giderse gitsin sen Allah'ın huzuruna tek çıkacaksın.
Tek hesap vereceksin. Çünkü dünyaya tek geldin, geldiğin gibi gideceksin. Geldi bir bir, gitti bir bir, kaldı bir diye bir yazı okumuştum. Birer birer geldik, birer birer gideceğiz. Allah iman ile gitmeyi nasip eylesin. Son cümle olsun. Sıla-i rahim yapanlar evlerine bereket gelir. Bir iş yaparken akrabanızdan
Kırgın olanları arayın, deneyin.
önce onun gönlünü alın, sonra
Sonra işe başlayın, işinizin kolaylaştığını göreceksiniz.
göreceksiniz. Ama
Kırgın insan akraba bağlarını kırdığınız zaman, kopardığınız zaman ne evinizde bereket, ne gönlünüzde
sevgi kalır. Allah cumanızı hayırlara vesile eylesin kardeşlerim. Allah'ın selamı
rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
olsun. Cenab-ı Hak
Allah'ın çağrısına uyanlardan, ezanı duyanlardan, mescide koşanlardan, Kur'an'dan zevk alanlardan, iman ile göçenlerden eylesin bizi.
Esselamu Aleyküm.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu.